Ananı. Selamlar arkadaşlar, ben Berk.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Arkadaşlar bugün sizlerle çok iyi Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar size ücretsiz nasıl Colette alınır onu göstereceğim. Biraz clickbait'imsi gibi oluyor video ama kusura bakmayın arkadaşlar, izlenmek için yapmak zorundayım. Biraz izlenelim bu aralar. Yani arkadaşlar görüntülenmeler düştü, onun için burada da bayağı görevim var. Bu görevleri de yapacağım arkadaşlar. Ve oyundan çıktık yanlışlıkla. Bu görevleri de yapacağım arkadaşlar. Şuradan ödüllere giriyorum. Brawl Pass'i aldığım videoda yanlışlıkla şuradan mega kutuyu açmıştım. Yani buradan kötü Colette'e kadar geldiğim zaman açıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde böyle de Surge'lü de yapmıştım. Şimdi size buradan nasıl ben arkadaşlar Surge'ü alırken hiçbir şekilde para ödemedim. Maalesef reddedeceğim maalesef. Arkadaşlar Colette'i almak için ödemek durumunda kaldım. Bize Brawl Pass'te 90 tane taş veriyor. Ben Gale'lı sezonda baktım arkadaşlar. Dedim bu sezon alamayacağım. 90 taş geliyor bana. Bu sezon alamayacağım. Dedim bu sezonki gelen elmaslarla hiç harcamayayım. Surge sezonunda geldiği zaman direkt alayım dedim. Şimdi sizlerle birlikte sayalım ne kadar elmas var. 10 elmas burada. 10 elmas burada. 20 elmas daha burada. Etti 40. 10 elmas daha burada 50 elmas. 10 elmas daha burada 60 elmas. 10 elmas daha burada 70 elmas. 20 elmas daha da burada, toplam 90 tane elmas var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 2 sezon beklerseniz eğer diğer sezon kesinlikle Brawl Pass alabiliyorsunuz. Şimdi biz Colette'i alacağız. Hatta alalım bu videoda. Geçen Brawl Pass Surge'ı aldığım, bütün böyle Brawl Pass kutularını açtığım videoyu izlemek için kartlar kısmından gitmeyi unutmayın. Ve o videoda arkadaşlar benim iki tane istediğim yıldız gücü vardı. Onları da göstereyim. Şuradaymış. 8 bitin ekstra can yıldız gücü. Onu değiştirdiler sonra. Dynamike'ın arkadaşlar zıplaması. Dynamike'ın zıplaması arkadaşlar. Dedim ki videoda çıkarsa Brawl Pass alacağım dedim. Ve arkadaşlar Brawl Pass alacağım arkadaşı seçti. Instagram'dan ulaştım onun kendisine arkadaşlar. Ve dedim ben dedim sana dedim Brawl Pass alayım. Ben dedim ki Brawl Pass'i biriktir. Hem senin dedim kanalını tanıtırım. Hem de dedim sana Brawl Pass'i alırım. Yani kutu biriktirmesini istedim. Benimle birlikte bir kutu açılışı yapmasını istedim. Ve kabul etti. Ben dün dedim ki arkadaşlar Brawl Pass alayım sana. Bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Böyle bayağı belki 2 saat uğraşmışımdır. Belki daha fazla. Şu an arkadaşlar görmüşsünüzdür zaten siz yazışmalarımızı. Maalesef Gmail'ini bulamadık. Yani girilmiyordu Gmail'e. Farklı bir Gmail veriyordu bana. Sanırım arkadaşlar Gmail'ini kaybetmiş. Sözüm söz dedim. Başka birini almayı düşünüyorum. Onun da çekiliş videosunu yakında yaparım. O yoruma katılanlar şu an değil de arkadaşlar. O yoruma katılanlardan birini almayı düşünüyorum. Maksimum 50 lira yatırabilirim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Maksimum 50 lira. Sizin 90 taşınız varsa ben size 80 taş yatırabiliyorum. 7 lira yapıyor o da. 80 taş yatırabiliyorum ve 170 taşa Brawl Pass'inizi alacağım hem de videoda. Ha abi benim yok 30 taşım var, 80 taş da olur falan, onları kabul etmiyorum arkadaşlar. Videonun konusu Brawl Pass almak. De tam şu an ayırdığım 50 liralık bir bütçe yok da ileride olabilir. YouTube'dan biraz bir miktar para gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Mesela Colette almadan önce şuradan bir rozet alayım. Ben bu rozeti almak istiyorum. He, önceki ödülü almayı unutma diyor. Colette'i aldım. Ve bende iki tane karakter yok. Leon'la Spike. İkisinin de çıkmasını çok istiyorum. Of of of, maşallah maşallah. Ekran görüntüsü aldım. Ve karakteri böyle bir tanımaya başlayalım. Nasıl bir şey? Zaten karşınıza çıkmıştır bayağı. Bin bin vuruyor sabit. Tamam, güzel. Ateş edelim. Evet, şöyle bir ateş edelim. Aa, daha az vuruyor, evet. Şöyle vuralım. Biraz güzel karakter şimdi arkadaşlar. Buff'tan sonra iyileştirilmiş. Güzel karakter, şimdi beğendim. Bakalım şu an robota sabit ne kadar vurabiliyoruz. Vuramadım. 1200 1200 vurabiliyoruz. Güzel arkadaşlar şimdi.
Leyla bulamazsın.
Ve şöyle yapalım.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbet.
Ya bu güzeldi şimdi. Buraya bir müzik falan koyup patlama falan mı yapsam lan? Vuruyor ve aldık sanırım. Kolayca birinci olduk. Bir el daha girmeye gerek var mı bilmiyorum. Hadi sizin için bir daha gireyim ama bu sefer büyük oyuna gireceğim. Büyük oyun. İnşallah boss oluruz. Biraz videoda eğlenceli de olur hatta. Boss arkadaşlar, boss olduk ilk denememde. Şurayı mı saklasam? Aslında sol tarafa saklanacaktım. Şurada çalı var. Oraya saklanmayı düşünüyorum. Kaçacağım direkt. Of, 3000 3000 vururduk. Vur vur vur. Şöyle aldım birini de. Sanırım kazanacağız. Oyun oynarken mikrofonu kapatmamak için de ellemiyorum. Yani o tarafa doğru dokunmuyorum. Böyle alışamadığım şekilde oynuyorum. Böyle arkadaşlar kazanıyoruz ve oh, 2000 canla. Neyse kazandık. Çok iyi. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok böyle videolar için kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum ve şurada da arkadaşlar kutu açmayı, bir büyük kutu bir mega kutu biriktirdim gördüğünüz gibi. Bomba gibi bir video geliyor. Büyük ihtimal 10 gün sonra gelir. Kötü Colette'i de alırız. Şu an neredeyse 50'deyim arkadaşlar. Görevleri yapsam belki 51-52'ye kadar gelirim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.